Annem bütün ömrü benim yüzümden dert çekmekle geçiyor. Ya bu yaşadığı bir değil iki değil. Kafam ona takılıyor hep.
Neyse komutanım. Sonuçta belanın büyüğünden kurtuldunuz. İnşallah en yakın zamanda da üniformanızı giyeceksiniz.
İnşallah.
Görüşürüz komutanım.
Görüşürüz Funda. Üsteğmenim.
Babalar. Niye bakıyorsun öyle ya? Neyse hayırlı işler, bol güneşler.
Sen ne gülüyorsun?
Öyle.
İyi. Ya yörük bir git işine, Allah'ını seversen git ya.
Güzel güzel ince işler falan. Bozok baba be.
Ha.
Beni de eve bıraksana.
Anca seni eve bırakayım zaten.